İstanbul'un az bilinen eski semtlerinden birinin sınırlarında terk edilmiş bir verem hastanesi yer alıyordu. Burası on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru inşa edilmiş ve dönemin en modern tıbbi tesislerinden biri olarak kabul edilmişti. Hastane, özellikle verem gibi bulaşıcı hastalıkların tedavi edilmesi amacıyla kuruldu. Yüksek duvarlarla çevrili olan bu hastane, kasabadan uzakta, hırçın rüzgarların ve yağmurların etkisiyle sürekli olarak ıssız ve korkutucu bir hava yaratıyordu. O zamanlar bu hastane, şehrin gürültüsünden uzak, sakin bir alanda bulunması nedeniyle hastaların tedavi edilmesi için ideal bir yerdi. Hastanenin mimarisi, dönemin tıbbi binalarına uygun olarak oldukça büyük ve görkemliydi. Çift katlı, uzun koridorlara sahip, geniş pencereleri olan odalarla donatılmış bir yapısı vardı. Binaların çoğu taştan inşa edilmiş ve zamanla harabe haline gelmişti. Pencerelerin çoğu kırılmış, içeriye sadece perili bir sessizlik ve kötü bir hava girmekteydi. O zamanlar hastaların bu odalarda geçirdiği süre çoğunlukla tedavi için uzun yıllar alabiliyordu. Yataklardan bazılarının yerleri hala odaların içinde duruyordu, bazıları ise zamanla çürüyüp yok olmuştu. Hastanenin koridorları dar ve uzun olmasına rağmen bir o kadar da boğucu ve karışıktı. Kimi zaman koridorlar birbirine paralel olsa da birkaç kez dönüp dolaşan gizli geçitler ve tüneller bulunuyordu. Uzun yıllar boyunca kimse bu tünelleri tam olarak araştırmadığı için kasaba halkı ve ziyaretçiler her zaman bu koridorların derinliklerinde bir şeylerin gizlendiğine inanıyordu. Koridorların duvarları zamanla aşındı ama eski tıbbi donanımlar hala yerlerinde duruyordu. Bazı odalarda eski metal ranzaların paslanmış çerçeveleri, halının altına gizlenmiş eski tıbbi malzemeler ve duvarlarda hastaların hastalıklarıyla ilgili yazılı notlar vardı. İçerideki havada terk edilmişliğin verdiği o çürümüş, rutubetli koku her yerde hissediliyordu. Fakat buna rağmen hastanenin her köşesinde farklı bir iz vardı. Eski hastaların hayaletlerinin ya da en azından izlerinin. Birçok kişi, özellikle de bu hastaneye gece saatlerinde uğrayanlar birkaç dakika arayla duvarlardan ya da pencerelerden fısıldayan hayaletlerin seslerini duyduklarını iddia ediyordu. Bir kadın sesi, kimi zaman çığlıklarla karışan "Yardım edin" diye bağırarak duyuluyordu. Bazen de sanki derin bir nefes almak gibi boğuk ve soğuk bir hışırtı yankılanıyordu. Hastanenin en korkutucu yerlerinden biri eski hasta odalarıydı.
Bu odalar çoğunlukla iki üç yatağın bulunduğu, duvarlara dayanmış odalarla düzenlenmişti. Yataklar paslanmış demir çerçevelere sahipti ve çoğu zaman eski hasta örtüleri yerlerde sürüklenmiş şekilde bulunuyordu. Zeminler topraklaşmış ve zamanla çürümüş, hastaların teriyle, gözyaşlarıyla kararmıştı. Bazı odalarda ise sararmış kağıtlara yazılmış hasta raporları ve son dilekler hala sırasıyla yerlerdeydi. Bu belgelerde hastaların çoğunun sonunda öleceği, tedavi için hiçbir umut kalmadığı yazıyordu. Bir odaya girdiğinizde hemen dikkat çeken bir şey vardı. Her yatağın başucunda eski metal tabancalar ya da tıbbi cihazlar gibi görünebilecek çeşitli nesneler. Ancak bunların gerçekte hastaların son anda hastalıklarını kabullenerek yazdıkları korkunç gerçeklere dair olan bir tür sembol olduğunu düşünüyordu kasaba halkı. Gerçekten de duvarda birkaç eski hastanın adları yazılmış, bazılarının yanında ise ölüm tarihlerinin olduğu korkutucu notlar yer alıyordu. Bir başka ilginç nokta ise hastanenin yeraltı bölümüydü. Bu katlar, hastaların en kötü durumlarının yaşandığı, tedavi için umut kalmadığı zamanlarda kullanılıyordu. Yeraltındaki odalar neredeyse tamamen karanlık ve havasızdı. Burada kalan hastaların en çok acı çeken ve ölüme terk edilen kişiler olduğu biliniyordu. Her odanın içinde bir yatak, fakat bir o kadar da terk edilmişlik vardı. Burada gece sesler duyuluyor, bazen de eski tıbbi makinelerin çalıştığına dair garip, yankılanan sesler geliyordu. Hastanenin büyük pencereleri zamanla kırılmış olsa da bazıları hala eski çerçeveleriyle yerli yerinde duruyordu. Karanlık gece saatlerinde bazı insanlar bu pencerelerden içeriye doğru gözlerinin bakıldığını söylüyordu. Bu pencereler hastane boşaldıktan sonra hastaların ruhlarının bir tür kapanış arayışı gibi bir şey olduğunu düşündürüyordu. Birçok eski ziyaretçi pencereden içeriye baktıklarında dışarıda hiç kimsenin görünmediği halde bir yansımanın olduğunu iddia ediyordu. İstanbul'un terk edilmiş Verem Hastanesi'nde geçen bu hikaye o kadar güçlü bir atmosfer yaratıyor ki adeta o lanetli yerin karanlık sırları, geçmişin hayaletleri hala koridorlarda gezinmeye devam ediyor gibi. Peki, sizce bu hastanede hala yaşayan bir şeyler var mı? O eski odaların köşelerinde gizlenmiş lanetli ruhlar, sonsuza kadar bu terk edilmiş yerin bekçileri olarak kalacak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bu tür paranormal hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.